Emekliyiz. Malum yani sıkıntılı durumdayız.
Ya emekliliğinin et alışverişi yapması herhalde bayağı şu anda mümkün değil gibi bir şey.
Haftanın her günü farklı ilçelerde hizmet vermeye devam eden Halk Et Mobil Tırı bugün de Elmalı ilçesinde tüketicisiyle buluştu.
Ete güvenerek alabiliyoruz. Ne yediğimizi biliyoruz.
Dışarıya göre fiyatlar çok uygun.
Ürün çeşitliliği çok güzel, çok temiz. Zaten yüzünden çiğ çiğ yiyesi geliyor insanın etleri görünce.
Haftada bir gün geliyor. Bu da olmasa biz et yüzü görmeyeceğiz.
Günümüz ekonomisinde daha uygun ve daha güvenilir bir et sağlamaktayız. Her salı Elmalı ilçesindeyiz. Vatandaşlarımıza hizmet vermeye devam ediyoruz.
Alıyoruz her hafta Büyükşehir'den, çok memnunuz.
Herkes fiyat performans odaklı yaşıyor. Bizim için de fiyat performans burası. O yüzden tercih ediyoruz.
Büyükşehir Belediyesi Başkanımıza sonuna kadar her zaman destekçisiyiz. Desteklemeye de devam edeceğiz.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.